Tek bir tane kırmızı soğan bir hafta boyunca bizim için yeterli olacak ve inanılmaz bir biçimde kilo verdiriyor. Dünyanın en popüler tarifleri arasında yer alıyor ve sizlerden gelen yoğun istek üzerine de bunu paylaşmak istedim. Bir tane kırmızı soğan kabuklarını soyup yıkayıp rendeliyoruz. Rendeledikten sonra soğanın suyunu elde ediyoruz. Soğan suyu ve diğer malzemelerle zayıflamak için özellikle sabahları kahvaltıdan bir saat kadar önce bu karışımdan bir tatlı kaşığı içmeniz yeterli olacak. Yarım limonun suyunu sıktıktan sonra bir tatlı kaşığı da zeytinyağı ekleyip kapaklı bir kabın içerisinde yedi güne kadar buzdolabında muhafaza ediliyor ve yedi gün boyunca sabahları aç karnına bir tatlı kaşığı şeklinde tüketiliyor. Gün içinde bolca miktarda su içmeyi lütfen unutmayın. Malzeme hassasiyeti olan hamile ve bebeğini emzirenler kullanamazlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.